Bakayım ya. Oho. Bu zaten çok donuyor ya. Of. Heh. Arkadaşlar video başlamadan önce kanala abone olmayı konuşamıyorum ya. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayın. 40 abone olmuşuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Eğer 50 abone olursak canlı yayın açacağız arkadaşlar. Neyse o zaman video geçelim. Lan ne oluyor? Biz neredeyiz? Oh, lan biz neredeyiz böyle ya? Dur kalkayım. Lan ne oluyor? Abi neredeyiz biz ya? O ne lan? Merhaba. Didin didin. Merhaba. Lan sen kimsin böyle? Şimdi o yukarıdaki duvarı kırın. Niye? Nedenmiş o? Abi kırın diyorsa kırın ya. Allah lan ayağım. Heh, abi kırın diyorsa kırın kırın. Ha, evet. Demek ki siz ölmek istiyorsunuz. Hayır, hayır ölmek istemiyoruz. Tamam kıralım. Nasıl kıracağız? Silah yok mu? Silah, silah. Bir silahımız var. Tek mermili. Tamam olur getirin. Getirin tamam. Oğlum bakalım. Bu silah sizin işinizi görecek. Teşekkür ederim. Ben şunu alayım da. Abi ya ne yapacağız ki biz? Bunu ben alamıyorum. Sen gel al. Tamam tamam. Dur çekil şimdi buradan. Ya zaten neredeyiz biz ya? Nelerle uğraşıyoruz? Zaten okulların açılmasına 2 gün kaldı. <laughs> Neyse tamam. Gel boş ver. Ben de gidiyorum okula. Neyse şunu alayım. Heh, sıkıyorum. Çekil oradan. 3, 2. Lan lan kafama sıkacağım. Oh. Lan ne oluyor orada? Neyse. O tarafa sıkmayın. Diğer tarafa sıkın. Ya niye ya? Diğer tarafa sıkın dedim. Tamam ya tamam, ne bağırıyorsun ya? Uf. Bu düzgün bir tutamıyorum ki silah. Kardeşim çekil. Allah. Oh, oh az kalsın sana sıkıyordum ha. Abi bak ya. Ben işlerle uğraşmıyorum. Sonunda şu silahı aldım. Şimdi şurayı sıkayım da. Allah. Lan olmuyor. Bir daha. Lan oh kolum kırıldı. Siz de bir işi beceremiyorsunuz. Neyse kapıyı açıyorum. Ya aç ya, sen bizden ne bekliyorsun? Zaten bizim elimizden bir şey gelmez. Evet ya biz teki, canavarın tekiyiz. Ben de canavarım. Neyse hadi açayım kapıyı. İyilik olsun. Vallahi bu da net adam yaptı ya. Allah lan lan. Allah kafama düştü ya. Neyse ben çıkayım. Merhaba. Allah Allah. Neyse dur bir dakika şu silahı alayım da belki içinde mermi var. Mermi yoktur. Ya neyse tamam. Aha merhaba. Beni de hatırladın mı? Aa.
Lan o bilgisayar kaç liradır? Sen niye atıyorsun ya? İsrafçı. Oo, oo, Allah lan kafam. Lan ne yapıyorsun? Şimdi hepinizi öldüreceğim. Wow. Hayır abi. Şimdi sen görürsün. Ya Loşini. Oh lan bacağım. Allah. Geber. Allah. Oh, oh. İşte bu. Sonunda. Şimdi ben ne yapacağım lan? Mal mısın nesin ya? Lan düşeceğim. Neyse ben ne yapacağım abi? Şimdi o kutuları üst üste düzeceksin. Eğer düzemezsen öleceksin. Ya. Tamam. Şimdi şöyle geleyim. Bu kutular mı? Evet. Tamam. Şöyle inşallah düşmezler ya. Bunu da şöyle. Allah! Lan düşecekler. Şöyle koyayım. Tamam. Bunu da böyle koyayım. Şimdi sonra hadi. Hadi Allah. Neyse Allah düştü. Oh. Neyse şunu alayım. Aşağıda da bir tane var. Neyse. Hemen şöyle koyayım. Didin. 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 İşte bu yıkılmadı. Yıkılmadı çok şükür. Şunu da hemen alayım. İnşallah yıkılmaz ya. Lan yıkıldı. Lan hayır. Kafama düştü. Oh, oh. Kaçmam lazım geliyor. Oh. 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 Nereye kaçacağını zannediyorsun? Ha? Ha sen gel buraya. Yakalayın onu. Emredersiniz efendim, yakalıyoruz. <laughs> Gel buraya. Allah lan nereye ısırdı? Oh, kaçmam lazım. Of of, senin gibi bug'ı var ya. Of, kaçmam lazım. Hayır. Oh, ah, düşüyorum. Ah, düşüyorum. Allah Allah. Lan geber. Lan ben neredeyim ben? Oh, oh, evdeymişim ya. Oğlum gel sen gene niye bağırıyorsun ya? Her gün saçma rüyalar görüyorsun ya. Evet abi ya. O ne lan? Ne varmış ki orada bir tane ahtapot? O ne lan? Doğru. Nay nay nay. Oh. Oh. Lan kolum, kolum. Hayır. Nay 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 nay. Lan bu gerizekalı bir ahtapot herhalde. Çok gerizekalı lan. Bunun kafasını çarptı. Neyse ben uyumaya devam ediyorum. Lan uyuma, kolum koptu kolum. Ya uyuyayım işte, boş ver.
Lan kalksana, kolum koptu. <laughs> O ne lan? Bir tane daha şey geliyor. Merhaba, benim adım bilmiyorum benim adım. Senin adın bilmiyorum mu? Tamam. Benim adım bilmiyorum. Memnun oldum. Tamam oldum, söylemesene. Ya adımı bilmiyorum. Lan söyleme. Tamam ya. <laughs> Ne kızıyorsun? Ya. Lan ne bağırıyorsunuz ya? Uyuyorum şurada. Lan kolum koptu, uyuma. Of, sen de ne tutama yaptın? Kalktık ya. Of. Lan ne oldu? Bu ne? Lan düşüyorum. Oh. Lan bu ne oğlum? <laughs> Abi bana bağırdı. <laughs> O sana kurban olayım. Tamam tamam, ağlama. Kızacağım şimdi abiye. Sana kızacağım. Dur bekle bekle, kızacağım. Tut abisi seni tut. Ya ne diyorsun ya, kolum koptu burada. Tut seni yedi abi. Bir daha çocuğuma vurma. Tamam tamam, gel gel gel. Ya ya ya. Lan, lan. Ay, kaçmam lazım. Bunlar birbirini yesin. <laughs> Ya lan lan, asansör bozuldu. Hemen gitmem lazım. Aşağı ineyim de arabayla gideyim. Lan. Lan. Lan beni burada bıraktı. Allah. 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 Lan. Lan öldürme. Oh. Elma var. Elma yiyeyim bari. Ben ölmedim. Ah, lan bırak beni. Bırak. Lan yiyor beni. Lan yukarıda ne oluyor neyse. Aa, bir tane kol var. Kolu da yiyeyim. Kaçmam lazım. Allah. Oh. Oh. Şimdi hemen arabaya binmem lazım. Çık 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 çık. Evet, gidiyoruz. Hadi tavuklar gezin hadi. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Ya gene oyun dondu ya. Yeter be.